Sık. Dur bir, bir dakika bekle.
Çıkaramadı değil mi?
Dur.
Evet.
Hadi sık Elif.
Tamam.
Dur. Gel. Hı, tuttum.
Ben ben diyor.
Sık.
Sıra sende Elif, haydi.
Sık. Sık biraz daha.
Çizemedim.
Çıkamadım. Sıla memeyi sert herhalde.
Yok, süt var diye.
He.
Öbürü emile emile şey olur.
Canım.
Hadi.
Öbürünün oğlakları gelik, bunun oğlağı gelmeyik.
Hadi sık.
Ha. Kuzu.
Bu mennüşümüz.
Maşallah.
Öbürü rahat. İhsan koyup bunun adını.
Beraber sıkın kızım.
O altına yılan girse kalkmaz.
Allah Allah.
He, çok sakin.
Hadi gel iç bakalım Elif.
E,
Bunu da çek. Dalından taze. <laughs>
Al iç.
Tamam sıra bende. Ama ben
Önce iç, önce iç dökülmesin.
Elif hiç hiç saldırmaz yoksa keçi.
İç annem.
Hiç haydi kızım.
Tam çek böyle.
Biliyor çocuk olduğunu, kıpırdamıyor bak. Evde olsa elli de
Maşallah gene.
Hadi iç anneciğim şimdi.
biklersen elli kere.
Bitmiş o, evet. İç artık.
Hadi ama gidiyoruz Elif.
Buradan sağ gel, buradan sağ gel. Elif.
Hadi iç bakayım bir kere anneciğim. İç ama. Saldırmaz bak. İç.
dur ben sakım sana kızım.
İç, iç artık iç.
ama burada.
Elif, Elif.